Belediyeye ait Hamidiye Alaca'da bulunan sosyal tesislerde düzenlenen tapu teslim törenine milletvekilleri Cengiz Aydoğdu ve Hüseyin Altınsoy, Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı Hamza Aktürk, Merkez İlçe Başkanı Muammer Gür, teşkilat mensupları ve çok sayıda mahalle sakini katıldı. Tapu teslim töreninde konuşan Başkan Dinçer, uzun yıllar süren tapu mağduriyetini giderdikleri için mutlu olduğunu ifade ederek şu görüşlere yer verdi. Hamidiye Alaca mahallemizde kuşaktan kuşağa tapu sorunlarının çözülmesini bekleyen birçok mağduriyet yaşayan vatandaşlarımız vardı. Yaklaşık bir asırdır kangren haline gelmiş, çözüme kavuşturulmamış bir haldeydi. Konu bize geldikten sonra ekibimizle birlikte özel bir çalışma yaptık. Hamdolsun sorunu çözdük. Uzun süren çalışmalarımızdan sonra mahalle sakinlerimize yıllardır yuva yaptıkları yerlerin tapularını vermenin mutluluğunu yaşıyoruz. Buradan bir müjdeyi daha hemşerilerimle paylaşmak istiyorum. Allah nasip ederse ikinci dönemimizde Somuncu Baba, Yeni Sanayi, Yeni Mahalle, Kurtuluş, Bahçeli, Laleli ve Zafer mahallelerindeki tapu sorunları için arkadaşlarımız çalışma başlattı. İnşallah önümüzdeki dönemde de bu mahallelerde yaşayan vatandaşlarımızın tapu sorununu çözeceğiz dedi.